Toplum her zaman doğa anayla bir mücadele içinde olmuştur. Çoğu zaman kasırga, hortum, deprem, tsunami ve meteor yağmurlarına karşı kaybediyoruz. Her yıl sık sık karşılaştığımız bu doğal afetlere alıştık. Ama yine de hazırlıksız yakalandığımız anlar da oluyor. Çoğu doğal olayın rasyonel bir sebebi olmasına rağmen birkaç tanesini henüz açıklayabilmiş değiliz. Bugün bilim insanlarının açıklayamadığı yedi garip doğal olayı inceleyeceğiz. Guatemala obruğu. Obruklar jeolojik mantolarımızın doğal bir oluşumu. İnsan yapımı olabildiği gibi çoğu zaman karst olarak bilinen sade ve organik bir sürecin oluşturduğu durumlar olabilirler. Karst, karbonat kayalarının kimyasal bir çözünmesidir. Genel olarak boyutları bir metreden beş yüz elli metreye kadar değişen çap ve derinliklerde görülebilirler. Dünyanın her yerinde bulunurlar. Florida'nın şehir merkezlerinin yakınlarında ya da Meksika'daki Maya Rivierası'nda turistik yerler olarak cenotes denilen turistik yerlerde görülebilir. Son yıllarda bu obruklar sayıca artmış durumda. iki bin on yedide Florida, iki bin on altıda oluşan on bir obruk ile belirgin benzerliklere sahip otuz ikiden fazla obruğun oluştuğu bir felaket yaşadı. Fakat genel olarak bu sığ delikler her yerde bulunabilirler. Guatemala'daki hariç. iki bin on yılında Guatemala'nın Zona şehri bir felaketle yıkıma uğradı. Bir gazetenin haberine göre on beşten fazla can kaybı yaşandı. Taşınması gereken üç yüzden fazla kişiden bahsetmiyoruz bile. üç katlı bir fabrikayı yutan, yirmi metrenin üzerinde genişliğe ve doksan metre derinliğe sahip bir obruk. Bugüne kadar bu obruğun oluşumunun nedeni kesin olarak anlaşılamamıştır. Ancak tropikal Agatha kasırgasının sağanak yağışlarından kanalizasyon borusu sızıntısına ve hatta bir iç kabuk volkanik patlamaya kadar bir düzine teori üretilmiştir. Peri çemberleri, Namibya. Afrika'nın güneyindeki Namib çölünün kurak otlakları, mistik ve bilimsel ayrılıklarla dolu iki bin kilometrelik bir alan boyunca uzanıyor. Yaşayan bir fosil olan Welwitschia bitkisi gibi sadece bu alanda bulunan bu bölgenin en büyük ve en ürkütücü gizemlerinden biri efsanevi peri halkaları. iki bin beş yüz kilometrelik arazide geometrik bir düzenle sıralanmış iki ila on beş metre çapları arasındaki bir milyonun üzerinde mükemmel yuvarlak daire. Bu çıplak toprak alandaki çemberler bölgeyi karmaşık bir dizide işaretliyor. Bu şekillerin nizamı nedeniyle neredeyse insan yapımı gibi görünüyor. Jeolog Prem Rawat, bu gizemli dünyaya ait oluşumların nedeni kimsenin bilmediği bir gerçek. Bununla birlikte gerçekten bu konuyla ilgili de birçok teori var. Bazıları akla yatkın, bazıları ise akla ve mantığa çok uzak diyor. Radyoaktif kirlenme, kum termitleri, bitki toksinleri gibi hipotezlerle tanrıların ayak izleri olduğuna inanmaya eğilimli olan yerel halkın inançları gibi.
Cehenneme açılan kapı, Derveze, Türkmenistan. İlk olarak bin dokuz yüz yetmiş birde Sovyet mühendisleri tarafından tespit edilen Cehennem Kapısı, Karakum Çölü'nün ortasında ölü olan çökmüş bir yeraltı gaz krateridir. Türkmenistan'ın başkenti Aşkabat'ın yaklaşık iki yüz altmış kilometre kuzeyinde bulunuyor. Cehennem Kapısı hakkında çok az şey biliniyor ve resmi kayıtlarda kalan bilgiler biraz kabataslak. bin dokuz yüz yetmiş bir yılında şu anda kapının durduğu yerde hiç yoktan bir mağara ortaya çıktı. Natoli Bushmankin adında bir jeolog aslında önemli bir petrol sahası olduğu düşünülüyordu. Petrol sondaj kulesi kratere çöktü ve kırsal bölgelere yayılan zehirli bir metan gazı bulutu ortaya çıktı. Mühendislerin başka bir seçeneğe sahip olmamaları dışında tamamen patlamış bir çevre felaketini önlemek için kasten ateşe vermekten başka yapılabilecek bir şey yoktu, dedi. Donmuş metan kabarcıkları, Kanada. Basın tarafından buz kapsülü deniz anası, donmuş uçan daireler ve hatta doldurulmuş pizza olarak tanımlanmışlardır. Yine de özünde bu sözcükler Kanada'nın donmuş metan baloncuklarının diğer dünyaca ilgisini çekmiyor gibi görünüyor. Metan kabarcıkları genellikle Alberta'daki yüksek kuzey enlemlerinde bulunan göllerde görülür. Çarpıcı ve potansiyel olarak ölümcül olan sera gazı sadece gezegeni ısıtmakla kalmaz, aynı zamanda inanılmaz derecede yanıcıdır da. Bu doğal olay hala bilimsel olarak çözülememiş bir gizem. Kabarcıklar ya bölgenin altındaki doğal bir gaz mağarası tarafından ya biyolojik materyali yiyen ve metan salgılayan bakteriler tarafından oluşturuldu veya bunlar uzaylılar tarafından çoğaltılan yiyecekler olabilir. İnkar edilemeyecek olan tek şey ise bu gizemli kabarcıkların süsledikleri manzaranın muhteşem olması. Pembe Hillier Gölü, Avustralya. Batı Avustralya'da Instagrammerlar için kutsal fotoğraf fırsatı veren Allah vergisi benzersiz bir görsel manzara var. Zümrüt yeşili manzaranın içinde yuvalanmış ve okyanusun yoğun ve derin safir mavisiyle çevrili. Avustralya her görenin şok olacağı bir doğal güzelliği saklıyor. Sakız pembesi bir sürü gölün en bilinenlerden biri Hillier Gölü. Daha ince bir kum halkasıyla çevrili olan Ratchet takım adalarındaki orta adanın kenarında bulunuyor. Jeolog James Garrick, pembe renk tonundan daha şaşırtıcı olan şey kimsenin kendine özgü rengini kesin olarak açıklayamayacak gibi görünüyor olmasıdır diyor. Bu nedenle doğası gereği yüksek beta karoten seviyesine sahip bir mikroorganizma olan ve Haloarchaea olarak bilinen yeşil algler burada yüksek konsantrasyonda bulunuyor ve tuzlu sularda pembe renkli pigment üretiyor. Fakat rengin parlaklığı hala tam olarak açıklanamıyor.
Taos vızıltısı. Herkes ara sıra kulaklarında çınlama, vızıltı, cızırtı veya uğultu hisseder. Bu sesler kulak kanalında bir kurtçuk dolaşıyormuş gibi rahatsız eder. Bu tarz seslerin duyulma nedenleri çok yönlüdür. Duyulan seslerin seviyesi mekanik ses perdesi kadar zararsız bir şey, normal işitsel spektrumun çok üzerinde veya kulak çınlaması gibi olabilir. Genel olarak bu sesler tıp bilimi tarafından kolayca açıklanabilir. Bunlar dışında New Mexico'nun kuzeyindeki şehirde mantık ve rasyonel düşünceye meydan okuyan işitsel bir rahatsızlık var. Yerleşik nüfusun yüzde ikisinden fazlası tarafından duyulabilen bir uğultu. Bölgeyi ziyaret eden dört turistten üçünün seyahatleri boyunca sürekli yaşadığı bir uğultu. Topluca duyulabilen bir uğultu. Taos vızıltısı ilk olarak bin dokuz yüz doksanların başında bildirildi ve o zamandan beri tıp doktorları ve hatta New Mexico'yu ziyaret eden araştırmacılar tarafından araştırıldı. Tartışmasız bölgenin en güzel hikayelerinden biri ama burada masal derinleşiyor ve büyüyor. Bu izole edilmiş bir olay değil. Taos'ta sürekli yaşanan bir durumda olan vızıltı farklı zamanlarda tüm dünyada yaşanmış. Yeni Zelanda Auckland'da, İngiltere Bristol'da, Detroit'teki Zog adalarında ve diğer onlarca bölgede. Sebebiyle ilgili net bir açıklama yok. Nasıl düzeldiğine dair kesin bir cevap da yok. Bu konuda gerçekte ne olduğuna dair hiçbir bilimsel cevap yok. Kesin olarak bildiğimiz tek şey rahatsızlığın ortaya çıkması ve inandırıcı olmaması. Büyük Girdap. Girdaplar bu şekilde adlandırılmadan önce Homeros'un Odisey destanında açıklanmıştır. Odysseus'un İtaka'ya olan yolculuğunda Charybdis olarak bilinen korkunç deniz canavarı ile yüzleşmek zorunda kaldı. Okyanusun altında yatan yaratık yuvarlak çenesini açtı ve bütün gemileri yuttu. Homeros'un Messina Boğazı'nda bu efsanevi varlığın bulunduğunu söylediği yerde yüzyıllar sonra uluslararası bir nakliye firması tarafından bir girdap keşfedildi. Bilgi Yunan işini iyi bildiğini ispatladı. Girdaplar fırtına akımıyla karşı akıntılarla karşılaşınca oluşan son derece güçlü olan deniz olaylarıdır. Bu güç merkezine doğru bir çekim kuvveti yaratır. Deniz subayı Anthony Seed şöyle açıklıyor. Nihayetinde bu deniz canavarına çekicilik kazandıran şey hiçbir yerde ortaya çıkamayacakları gerçeğidir. Haritalarda bazı çizelgeler hazırladık fakat bazıları sizi basitçe körleştiriyor ve gerçekte geminizin altında bir anda girdap oluşturabiliyor. Bu eski ölüm tuzakları Poseidon'un krallığının engin yüzeyini fethetmeye çalışmak isteyen inatçı kaşifler için yarattığı en yaygın ve nahoş sürprizlerden biri. Peki, hadi kendimizi toparlayalım ve pozitif şeyler düşünelim. Belki bir gün bu doğal bilmecelerin çoğuna net ve kesin cevaplar alırız. Ama o zamana kadar parlayan gizemleriyle kendimizi çevreleyebiliriz. Bu aşırı pratik ve pragmatik dünyada hala biraz sihir var.